Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yani özel falan konuşacağız okul arkadaşlarımla ilgili. Yani şu an ben arkadaşlarımla konuşuyorum buradan. Sohbet ediyoruz yani. Çok fazla sohbet edemiyoruz ama sohbet edebildiğimiz kadar edebiliyoruz işte sohbeti. Yani YouTube'dan YouTube kanalımdan şey yaparak. Yalnız burada herkese konuşamayacağım. Herkese konuşacağım videoyu başka zaman yayınlayacağım. Bugün okul arkadaşlarımla konuşmak için bu videoyu çekiyorum. Ama isteyenler dinlesin. Yani izlesin bu videoyu. Evet. Arkadaşlar hepinizi çok özledim. İnşallah Petrofis İlkokulu'na geri gelebilirim. Şu an burada Konya'dayım. Evet, Konya'dayım. Burada da bir okulum var. Burada mezun oldum. Ama yani okulun burada değil de Petrofis'in de bitmesini daha çok isterdim. Yani Petrofis'in o kadar çok arkadaşlarımla geçirdiğim anılarım. Yani çok fazla anılarım var. Yani oyun oynadıklarımız falan. Yani buradaki okulumu eski okulumdan hiç sevmedim. Yani Konya okulu normal klasik değil. Gelişmişti. Yani o Adana'daki okulumda. Öğretmenimi de çok özledim. Yani <laughs> birazcık kızgındır öğretmenim. Ama olsun, yine de öğretmenimi de özledim. Arkadaşlarımı daha çok özledim. Yani dostluk böyledir. Umarım siz hiç böyle şeyler yaşamazsınız. Yani yaşayanlar umarım, yani umarım diyorum ya. Yani yaşayanlar belki vardır. Ama gerçekten çok kötü. Hiç sevmem. Neyse, isim vereceğim. Umarım kötü bir şey olmaz. Şimdi biz şöyle bir arkadaşız. Mesela 3 grubumuz var. Bazen de ben diğerleriyle takılıyorum. Şöyle grubumuz. Halil, ben, Ali Efe ve Hacı diye bir arkadaşımız var. İşte arkadaşlarımla öyle sohbet ediyorum. Ama yani oradan gittiğimden belli hiç mutlu değilim. Yani hayır, burada aile ortamında mutluyum da okulda. Yani buradaki okulumu hiç sevmedim. Çok kötü. Yani herkes şımarık. Çok fazla acayip derece şımarık herkes. Bir de yıvışıklar. Ayrıyeten buradakiler kavgacı da. Birazcık fazla kavgacı.
Yani adamın topunu ellediğin anda seni dövüyor. Öyle bir kızgınlar buradakiler de. Ama mesela Ali Efe bana sürekli yazıyor. İşte mesela Ali Efe diye bir arkadaşım bana sürekli yazıyor. Diyor ki kanka sen Konya'da mısın falan. Ve benzeri şeyler yazıyor. Evet, Konya'dayım. Buradan da mesajım vereyim. Konya'dayım. Burada okula da gidiyorum, zaten anlattım. Çok şımarıklar diye. Yani buradaki okul ortamım çok kötü ama ev ortamım güzel. Ama okul ortamımı hiç sevmiyorum. Yani öğretmenim kız. Yani ben kız öğretmen çok fazla sevmem. Yani erkek olsun. Kızlar da erkek öğretmen sevmiyor galiba. Ben öyle biliyorum da her neyse. Buradan arkadaşlarıma sesleniyorum. Arkadaşlar umarım gelebilirim. Yani her gün Petrol Ofisi'ne gelmek için dua ediyorum. Yani keşke gerçekleşse. Yani <clears throat> gerçekten Petrol Ofisi'ne gitmeyi çok istiyorum. Çünkü oradaki okul çevrem daha iyiydi. Yani sanki orada beden eğitiminde top oynarken yani şöyle sanki onlarla mahalle maçı yapıyormuşuz gibi geliyordu aklıma. Ama işte burada öğretmen sınıfa girer girmez ders çalıştırıyor. Öğretmen sınıfa girer girmez derse direkt yapışıyor bildiğiniz. Yani direkt ders anlatımda hiç bedene çıkartmıyor. Yani çıkarttığı zamanlar çok nadir çıkartıyor. Ama eski okulum daha iyi mesela. Bir keresinde 3 kere bedene çıkmıştık. Öyle bir şeyimiz de vardı. Ben arkadaşlarıma, yani oradaki arkadaşlarımı çok seviyorum. Petrol Ofisi İlkokulu'ndaki arkadaşlarımı çok seviyorum. Buradakiler fıs. Buradakiler harbiden fıs yani. Kendi çevrelerinde takılıyorlar. Çok fazla ben takılmıyorum zaten. Burada, o okulda da benim zaten bir arkadaşım var. İsmi de Meriç. Yani diğer arkadaşlarım var. Onlar benimle pek fazla takılmayı sevmiyorlar diye düşünüyorum. Bir dakika arkadaşlar. Video kayıtta mı? Evet, kayıtta. Yani şöyle ki eski okulum yani Petrol Ofisi'nin ilkokulunu daha çok seviyorum. Birazcık sohbet edelim. Ali Efe ile falan. Hacı ile Halil ile. Umarım izliyorlardır bu videoyu. Çünkü izlerlerse gerçekten ben çok mutlu olacağım. Yani izlenme kasmak için değil. Yani buradaki ortamı anlamaları için izlemelerini istiyorum yani. İzlenme kasmak için bir durumum yok. Onlarla işte YouTube'da zaman geçirebiliyorsak geçirmek için. Her neyse biz konumuza devam edelim. Ne yapıyorsunuz? Sizin orada hayatınız nasıl? Siz de bana anlatın.
Ali Efe, Halil, Hacı. İşte anlatın bana ortamlarını, yoruma yazarak bana anlatın. Buradası yani ucuz <laughs> ne ucuz ya, şimdi ekonomiye dönmeyelim. Yani burasını çok beğenmedim. Konya'yı çok beğenmedim. Keşke burada olsanız ya. Keşke. Yani sizin burada olmanızı çok isterdim. Gerçekten bakın çok isterdim. Burada olmanızı o kadar isterdim ki. Yani burada olsaydınız sevinçten havaya uçardım. Ama işte öyle bir durum olmayacağı için. Eğer gelmeyi düşünüyorsanız şöyle bir sitedeyiz. Yani bir sitede oturuyoruz. Ve kocaman bir şey var. Stadyum var böyle, Konyaspor Stadyumu. Yeşil yeşil hangi renk? Yeşil beyaz bir renk. Kat 2, sonra No 7. Bütün binalarda bakın. Orada benim ayakkabımdan tanıyacaklar vardır. Hala aynı ayakkabımı kullanıyorum. Çünkü o ayakkabıyı değiştiresim gelmiyor yani. Alacağız yani alabiliriz ama ben istemiyorum almayı. Çünkü yani alabiliriz ama ben almak istiyorum. Çünkü o ayakkabıyla da çok zaman. <laughs> Neyse ayakkabıya dönmeyelim. Konumuz ayakkabıya dönmesin. Yani orada durumlarınız nasıl? Deprem falan oluyor mu? Yani umarım deprem olmuyordur. Bence kesilmiştir çünkü. Öyle düşünüyorum. Yani eğer mesela diyelim Ali Efe sen, Hacı sen ya da Halil sen, bu videoyu ilk üçünüzden birisi muhtemelen izliyor olmalı. Arkadaşlarım Snapchat yükleyin isterseniz. Oradan da isminizi bana yollayın. Yollayın, ben de Snapchat indireceğim. Sonradan da işte orada görüntülü falan konuşalım. Yani sizi çok özledim yani. Yani bir gelişiminizi de görmek istiyorum. Benim gelişimin <laughs> ya yemek yiyorum ama yine ise boyum uzamıyor. Ama yani gelişim de yok yani çok fazla. Boyum hala aynı. Tipim de aynı. Çok fazla değişmedim. Keşke burada olsanız ya. Bunu 5000 kere söylemiş olmalıyım. Ama işte. Ama burada olsanız var ya, çok iyi olacak da burada değilsiniz. Yalnız şey diyecektim. Ali Efe, sen bu video galiba izliyorsun çünkü benim videolarımı izleyip yorum da bırakıyorsun. Ali Efe, şey diyeceğim sana. Şey diyeceğim. Sen bu eve gelebiliyorsan gel ya da Snapchat, az önce dediğim gibi Snapchat falan nedir? Bu eve gelebiliyorsanız gelin yani lütfen. Gelebiliyorsanız gelin. Sanki ışınlanacaksınız. Ama yani bayağı uzun bir yolunuz sürer çünkü yani Konya Fıs. Konya gerçekten fıs. Yani diyecek bazılarınız belki diyebilir. Belki yorumlara yazabilir. Nasıl Konya fıs? Bence Konya çok güzel yazabilir. Yani ben burada arkadaşlarımı göremediğim için Konya fıs diyorum yani. Bir de burada yani çok cıvışıklar. Yani nasıl anlatsam, çok yıvışıklar mesela. Anlatayım buradakilerin huylarını. Tipsizler. Yani neyse, fiziksel bir şeyler demeyeceğim. Fiziksel konuşmayacağım. Yani hiç mutlu değiller. Güler yüzlü hiçbirisini görmedim. Hiç Adanalı kanı yok. Hiçbirinde Adana kanı yok. Yani gılicik bile yok. İki yani şey demeyeceğim. Ben direkt anlatacağım işte. Çok meymenetsizler. Bazılarını sevmiyorum. Bazılarını azıcık seviyorum. Bazılarını hiç sevmiyorum. Dışlıyorum hatta. Yani eski okul çevremi daha çok seviyorum diyeceğim. Eski okul çevrem daha iyi. Bunlar yıvışık, cıvışık, meymenetsiz. Yani hiç güler yüzlü falan da değiller. Bildiğiniz kötü yani burada kalmak istiyorsanız bence kalmayın. Tavsiyem kalmayın. Kalacaksanız Adana'da kalın. Çünkü Adana'da daha iyi bakın. Adana'nın okul çevresi mesela. Sen ilk okuluna gidiyorsun. Direkt başlarken yani ağlayabilirsin annen gidiyor diye. İkinci gün ağlamayacaksın. Arkadaş çevren olmaya başlayacak ve yani düşün ikide arkadaş çevren yayılacak. Üçte daha çok yayılacak. Dörtte yani üçte kaynaşacaksın. Daha çok kaynaşacaksın. Dörtte ise yani öyle mutlu olacaksın ki anlatamazsın. Ama beşte kötü olabilirsiniz çünkü arkadaşlarınızı göremeyebilirsiniz. Ama bak dörde kadar geldik. Yani siz umarım yaşamazsınız. Bakın yaşamayın da yani ailenize söyleyin, böyle bir şey yaşamayın. Neden diye ay pardon. Neden diye sorarsan arkadaşlar yaşamayın. Gerçekten yaşamayın. Çünkü burada yani yaşamayın abi. Yani böyle bir şey yaşamayın. Çünkü 4. sınıfa kadar geliyorsun. Sonradan direkt fıs diye çıkıp gidiyorsun. Yani abi 4. sınıfa kadar değil de mesela 1. sınıfa kadar gel. 1. sınıftan git. Bir şey olmaz 1. sınıfta. Ama abi sen 4 sene o okuldasın yani. 4,5 sene falan diyelim. Yani o okuldasın diye gitmek pek hoşuna gitmeyebilir. Canlı yayın açmayı düşünüyorum. Ama nasıl açılacağını bilmiyorum. Galiba bu videodan sonra canlı yayın açabilirim. Neyse bugünlük videomuz bu kadar olsun. Ben canlı yayın açabilirsem açayım. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Mutlu kalın. Görüşürüz.
Allah. <laughs> Nereye girdim ya? Biz 2 saat çıkamadım. Ya yeter. Heh. Bay bay.